Selam millet. Bugün Eser markasının S otuz iki adlı çok çok eski bir tüfeğini inceleyeceğiz. Daha doğrusu bu inceleme videosu değil. Aslında biraz daha tamir videosu. Çünkü bu tüfek, e, bana iki bin altı yılında Recep abiden geldi. Köyde Recep abi vardı bizim. Ava gidiyordu. Ben de onunla beraber ava gitmek istedim. Tabii sen çok küçüksün dedi, götürmedi beni. Ondan sonra dedi ki sana iki gün sonra dedi bizim damın oraya gel, bir tüfek vereceğim dedi. Ben de tabii gerçek tüfek olacağını düşünmüyordum. Hani daha çok böyle oyuncak bir tüfek falan alır pazardan diye düşünüyordum. Sonra bir gittik, daha doğrusu gittim sabahleyin oraya. Böyle damın kenarında bu böyle dikili duruyor. Tabii ben çok sevindim. Ve herhalde o zaman başladı silahlara merakım. Sonra işte, e, bununla çocukluğum geçti diyebilirim. Hani nasıl diyeyim? E, köyde tabii kışın çocuklar olmuyordu genelde. Ben oluyordum. Alıyordum tüfeğimi. Alıyordum, bir de dürbünüm vardı. Alıyordum dürbünümü, tüfeğimi. Bir de <laughs> yanıma annemin yaptığı poğaçaları. Gidiyordum böyle dağ bayıra. Tabii dağ bayır dediğim çok uzağa gitmiyordum da. Hani gidiyordum harmana, çimenliğe, bir yerlere. Böyle atıyordum kendi kafama göre. Bakıyordum etrafa falan, geliyordum. Hani çocukken öyleydi. Şimdi büyüdük. Artık daha çok silahlarla ilgilenebiliyorum. Artık daha çok bir şeyler yapabiliyorum. Dedim hani ben de şu yadigarı bir yaptırayım. Hem de üzerine güzel bir isim yazdırmayı düşünüyorum. Birazdan eski çarşıya gideceğiz. Şuraya isim yazdıracağım. Üzerine bir cila attıracağım. Bir de tüfekçiye verip şunun içindeki yayı bir değiştirttireceğim. Kendim söküp takıyorum da, e, bu yay mekanizmasını ben değiştiremedim. Şu alttaki vidada bir sıkıntı var. Çok sıkışık. Bir türlü açamadık. Bu nedenle tüfekçiye vereceğim. O değiştirecek. Sonra da işte, e, belki bir atış videosu olur. Delicilik olur. Yani baş, Türkiye'de çok fazla insanda olduğunu düşünmüyorum. Hani çünkü çok yerel bir marka. E, tahminen Düzce'de olması lazımdı. Tam olarak bilmiyorum da. Hatta internette baktım, yani çok böyle satılan tüfeği falan da yok. Yani belki de tedavülden kalkmış bir marka da olabilir. Ama bende var. dört buçuk milimetre olması lazım. Evet, dört buçuk milimetre. Ee, S otuz iki olarak geçiyor. Eser markasını demiştim. Böyle. Bir de ben bunun, e, içine çocukken beş buçuk milimetrelik mermi sıkıştırmıştım. O yüzden, e, şeyde yiv setinde belki arıza vardır, tam olarak bilmiyorum. Ama ben yaptırabildiğim kadar yaptıracağım. Bakalım ne yapıyor, ne kadar atıyor. Bu arada kütlemesi falan da yani şu andaki şimdiki tüfeklere göre biraz daha sert. Çünkü, e, daha mekanik. Plastikten daha, daha çok demir yani. Plastik yok zaten de. Yani bayağı sağlam bir şey. Merak ediyorum bakalım sonucu ne olacak, ne yapacağız. Hadi gidelim görelim.
Hazırız, gidiyoruz. Oo. Hava da bayağı güzel. Evet, yolculuğa devam ediyoruz. Hava bugün bayağı güzel. Yani Ocak ayına göre. Gerçi zaten artık havalar birbirine karıştı da. Şöyle size de göstereyim. Evet. Tabii araba olmayınca, bu arada bizim Avcılar Başkanı'nın arabası Safranbolu. Ona da buradan selamlar. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Şöyle yolda bir göstereyim. Normalde eski çarşıya giden ana yol var ama ben bu ara yolu daha çok seviyorum. Hem tabii bir de şimdi tüfekle gittiğim için ara yol daha rahat hani. Şimdi bu tüfeklerin e, normalde hani ruhsatları olmadığı için e, sadece faturayla kullanılabildiği için e, taşınmasında bir sıkıntı yok zaten. Ama tabii kılıf içinde olması gerekiyor. Ben mesela kılıfımla götürüyorum şu an. Bu arada bu yol gerçekten çok kötü. <laughs> Kamera ne sallanır şu an. Bak bir bak göstereyim. Full taş. Hani yoksa bu kadar sallanmaz kamera. Aa ya size ama bir manzarayı da göstermem lazım. İşte buyurun. Benim Safranbolu. Öyle işte. Gidiyoruz bakalım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Çok fazla güneş var.
Hala yürüyorum. Tabi burada yürümesi çok sarıyor. Ne kadar güzel bir video konuşması. Ah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı tarihi bir gezi oldu. <laughs> Sadece yürüyorum ama işte bizim bu UNESCO tarafından koruma altına alınan eski çarşının içinde yürüyoruz şu an. Tabi bunlar hala oturulan evler. Şöyle göstereyim. Ay. Daha yani çarşı kısmına gelmedik. Ama geldik sayılır. Şimdi burada Vahdet'e gideceğiz. Orada bir isim yazdıracağız tüfeğimize. Öyle. Hadi bakalım. Tabii bazı yerlerde mesela bakın restorasyonlar devam ediyor. Safranbolu Belediyesi'nin eski Hamam Sokak. Şöyle yolları göstereyim. Böyle. Devam ediyoruz. Birazdan Vahdet'in oraya varmış oluruz. Hadi biraz da çarşıyı göstereyim size. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gideyim bakın oradan açıyor, oradan yok oraya.
Yok mesela yani.
Burası tarihi camcı.
Hadi gitti. Yok çocuğa diyorum ben ya.
Ve sonunda işte bahset Vahdet Hediyeli'ye geldik.
Aynen parayı verince bak.
Evet dostlarım, videonun başında Safranbolu'daydık. Tüfek tamircisine gittik. Eski çarşıya gittik. İsim yazdırma işlemimiz tamamlandı ve geldik. Ee, isim yazdırma işini Vahdet diye bir dükkan var eski çarşıda. Ahşap, ahşap üzerine yazma, ahşap hediye, oyuncak gibi şeyler satıyorlar normalde. Rica ettim, orada Muhammed diye bir arkadaş vardı isim yazan. Ondan rica ettim. Şöyle kanalımızın ismini tüfeğin kabzasına yazıverdi. Sonra tüfek tamircisine gittim. İşte tüfeğin içini şöyle bir açtık, baktık ne var ne yok diye. Ee, şükür tüfek yirmi yıllık olmasına rağmen yay kırmamış. Yayı hala sapasağlam. Ee, ama içinde keçe denilen bir malzeme var. Daha doğrusu bir parça var galiba. Ee, o parçayı böyle yani çok bozulan bir parçaymış yani normalde de sık görülen bir şeymiş. O parça bunun içinde yok olmuş hani <laughs> yirmi yılda. Bu yüzden tüfeği yaptıramadık. Ee, başka bir parça da bulamadım. Yani başka bir tüfekten koyabileceğim bir parça da olmadığı için tüfek çalışır durumda ama parçası eksik. Bugün de tüfeği e, bizim Safranbolu Deco Design diye bir e, ahşap üzerine, yani e, ahşap ve el sanatları üzerine bir yer var. Oradan rica ettim. Dedim hani bu ceviz ağacı buna göre nasıl vernik olur falan diye. Abi şöyle açık renkli bir vernik verdi bana. Çok böyle e, şey yapmıyor, rengini belli etmiyor. Ama korumak açısından hem yazıya olsun hem kabzaya olsun e, bugün bunu yapacağız. Normalde e, verniği bir saat ya da bir buçuk saatte kuruyor ama şu anda dışarıdayız. Hava soğuk. E, kış zamanı bu altı yedi saati buluyormuş. Bir de ben güzel olsun diye, e, bir de biraz daha koyu olsun diye iki defa vernikleyeceğim. Şurada biraz bir şey kalmış. Gözüme takılmışken onu da iki defa vernikleyeceğim. Şimdi tüfeği sökeceğiz.
Hava soğuk ya, kahveye gidiyor. Tüfeği sökeceğiz. Ee, bir güzel vernikleyeceğim. Hem muhabbet etmiş olacağız. Ve sonra bekleyeceğiz bakalım nasıl bir şey olacak. Yani çok bir fark olmayacak ama yine de eski haline göre bir şey olacağını düşünüyorum. Bu arada normalde yani tüfeğin orijinalinde böyle bir kelepçe yok. Hayret. Normalde çok gelen giden olmaz ama bugün araba geçmeye <laughs> başladı. Tabii ben video çekiyorum normal. O yüzden araba geçmesi. Normalde tüfeğin hop, hatta vidası gitti bile. Normalde tüfeğin dışında böyle bir şey yok. Ee, yıllar önce tüfeği ilk aldığımda şuradaki vida tutmamaya başladı. Ben de kendi elimden geldiğince şöyle bir kelepçe uydurdum tüfeğe. Güzel bir şekilde. Ee, o olmadığı zaman şurası şöyle çıkıyor. Bunu engellemek için. Bence gayet hoş duruyor. Tüfeğin bir parçası gibi oldu artık. Şeklini aldı. <laughs> Hani öyle. Burayı da yapacaktım ama şu anda adam akıllı bir şey bulamadım oraya da. Bu arada beni tüfeği sökerken, ben kendim söktüm ilk başta. Sökerken en çok uğraştıran vida işte bu vidaydı. Bu vida bir türlü çıkmadı. Yani bir saat, bir buçuk saat uğraştım. Hatta ilk ustaya götürdüğümde, e, bu arada dediğim usta da hani yirmi yirmi beş yıllık usta. Adam mengeneye sıkıştırdı. Uğraştı uğraştı çıkartamadı. Ben evde kola döktüm falan bir şeyler yaptım. Pasını söktüm sonunda. Sonunda bunu buradan çıkarttık. Sonra öyle götürdüm ben bunu. Bayağı uğraştırdı beni ama değdi yani. En azından bir içini açıp bakmış oldum. Yıllardır açmıyordum. Şimdi ne kadar da kolay çıktı. Şunu da içeyim bitireyim ya. Öyle işte ya. Şimdi tüfeği normalde sökerken ee, ben ilk başta şurayı sökmüştüm. Şöyle geri vurmuştum. Öyle çıkartmıştım. O da mekanizmanın yayını şey yapıyormuş. Tabii benim bundan bir bilgim yoktu. Evet. Çıkartabilirsek. Oh.
Hop. Biraz uğraştırdı ama işte mekanizmamız bu. Zaten bilmem kaç yıllık mekanizma. İşte bunun içinde e, yay var. Aslında şuraya söküp de gösterebilirim de pek de şey yapmak istemiyorum. Mekanizmaya dokunmak istemiyorum. İşte bunun içinde şurada yay var. Bunu kırdığımız zaman bu buraya sıkışıyor. Hatta kırayım. Kırdığımızda yayı sıkıştırıyor. Burada normalde keçe oluyor. Ve attığımızda mermi atıveriyor. Böyle bir mekanizması var. Hazır çıkarmışken şu kenarındaki şeyleri de şöyle kazıyıverelim. Tabii yani yılların tüfeği olunca içinde bayağı bir kenarında sağında solunda şey birikiyor. Hem havalı tüfeğin içini görmüş olduk. Hem de şimdi vernik yapmış olacağız. Ya hayatımda hiç vernikleme yaptım mı? Yapmadım. Bunu da söyleyeyim. Hani şunu bitmemiş de. Hayatımda hiç vernikleme yaptım mı? Yapmadım. Aslında hiç tüfek de sökmemiştim. Yani e, insanın işi düşünce kendisi bir şeyler öğrenip yapması daha güzel oluyor. Ben de bu yüzden yapmadığım şeyleri yapmayı seviyorum. Ay, biraz uzağa koyalım. Bu arada e, verniğe gelirsek abi dedi ki bunu kullanmadan önce sıcak suyun içinde biraz dışta beklet. Hani yani tasın içine koydum sıcak suya. O şekilde beklettim. Kıvamı çünkü çok koyuydu. O şekilde sürsem olmayacaktı. Şu anda daha akışkan bir halde görüyorsunuz. Şöyle de alalım. Ahşabı normalde e, bir kez daha şey yapacaktım. Zımparalayacaktım. Ama ondan sonra zımparayı kaybettim. Almak da aklıma gelmedi köye gelirken. O yüzden böyle yapacağım. Zaten hani önceden temizlediğim için çok bir şey farkı da olmayacak bence. Böyle.
Fırçayla birazcık hafif kızartıyor rengini. Ama yani bu kadar da olsun zaten. Yani çünkü çok beyaz geliyordu zaten. Benim de amacım bunu biraz şey yapmaktı. Tam kurtarıyorum. Heh, şey fırçanın tüyleri geliyor. İşte böyle. Daha çok ahşabın e, desenini ortaya çıkartmak için bir de ismi yazdım ya. O ismi daha çok belli etsin diye verdik birebir. Hani aslında bir malzeme daha söyledi abi. Ama e, onu almak istemedim. Çünkü yani yeterli. Zaten hani her zaman kullanacağım bir tüfek değil. Sadece ben bu tüfeği asacağım yani duvara. Hatta belki ileride ofis ofis bir şey açarsam oraya koyarım. O yönden hani çok bir masraf da yapmak istemedim aslında. Hem gayet de güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Bence. Aslında bir koyusunu vermişti ama iyi ki onu almamışım. Daha doğrusu kendi söyledi zaten. İyi ki onu vermemiş. Çünkü malzeme gerçekten kızartıyor. Eğer böyle kalacaksa, yani boyadığım gibi kalacaksa bayağı kızarttı. Müzik koyayım değil mi ya? Bir, biraz da müzik şey yapsın. Ben çok konuşmayayım. İşte verniklemek bu kadar. Ay, basit. Bayağı kararttı ama herhalde tahminen kuruduğunda ee, bu kadar fazla koyu olmaz.
Bence bayağı güzel oldu. Hani hem ahşap rengini korumuş oldu hem de yazı gerçekten daha da belirgin hale geldi. Bakalım kuruduğunda ne hale gelecek. Şöyle gözüme batan yerlerini biraz daha şöyle yapalım. Evet dostlarım, vernikleme işlemimiz tamamlandı. Dünden bugüne de bir güzel kurudu. Aradaki renk farkı zaten bayağı belli oluyor. Biraz daha kızarttı. Hem de üzerindeki desenleri zaten videoda biraz daha göreceksiniz. O ahşap deseni biraz daha ortaya çıktı. O yönden bayağı güzel oldu. Şimdi monte edeceğiz. Bir de öyle bakacağız. Bakalım tüfeğimiz ne kadar hoş, ne kadar olmuş. Hemen şunları sökelim. Şöyle bir güzel oturdu. Ee, maalesef şu yine tutmuyor. Buna bakalım. İleride belki bir şey bulurum. Bir silikon tabancası deneyeceğim. Tutmaz ama yine de bir deneyeceğim. O e, kabzanın ahşap olduğu için dişleri gitmiş. Yapacak bir şey bulamadım şimdilik. Şimdilik yine kelepçeyle devam edeceğiz o yüzden. Önce şunu bir sıkalım. Tabii içine de biraz dolduğu için baya baya şu iyi galiba. Aynen. Tamamdır. Bu bunu tutar.
Buna da yine önceden ayarladığım kelepçeyi takıyorum. Böyleydi yanılmıyorsam. Evet. Verniğe biraz zarar verecek ama şu an elimden başka bir şey gelmiyor. O yüzden yine böyle kullanmaya devam edeceğim. Ki zaten kullanmayacağım. O da ayrı <laughs> mesele. Ama ne yapalım yani. Kapatıyorum derken açmam peki. Evet. Şöyle koyalım tüfeğimizi. Bir de böyle. Yani görünüş olarak amacıma ulaştım. Mekanik olarak da içini temizledim ama çalıştıramadık. Olsun. Yine de biraz da yani rest, en azından biraz restorasyon restore etmiş olduk birazcık daha. Bence eskisine göre bayağı iyi. Hala çalışır durumda. Zaten birazcık dolmuş içine galiba. Onlar da ufak tefek şeyler ya, gider yani. Güzel. Evet, bu tüfeğin oldu olacağı bu. Şöyle videoda son bir tek başına tüfeği çekerek videoyu kapatalım artık. Bu da böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşürüz.